Geldik üslü sayılarda 4 işleme. Bildiğiniz gibi 4 işlem çarpma, bölme, toplama ve çıkarmadan oluşuyor. Şimdi toplama çıkarmayı sona bırakıyorum. Önce çarpma ile bölmeyi görelim. Çarpma ile bölmenin kuralları birbirine çok benziyor. Zaten çarpmayı öğrenen birisi ters mantıktan bölme işleminin kuralını da bulabilir. Şimdi birinci kuralımız tabanlar aynı olabilir. Görüyorsunuz tabanlarda A var, A var, kuvvetlerimiz farklı. Böyle durumlarda tabanı aynen yazıyorsunuz çarpmada, kuvvetleri kendi arasında topluyorsunuz. Mesela aşağıda örnek vermiş. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3. Tabanı aynen yazıyorsunuz, kuvvetleri topluyorsunuz. 2, 3 daha 5 yapar. 2 üssü 5. İkinci örneğe bakalım. Tabanı aynen yazıyorsunuz. Eksi 2 ile artı 3'ü toplayacağız. Şimdi eksi 2 ile artı 3'ü toplarsanız artı 1 yapar. Yani cevabımız 3 üssü 1. Şimdi çarpmada ne yapıyorduk? Tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk. Bölmede ise bunun tam tersi. Tabanlar aynıysa kuvvetleri çıkarıyorsunuz. Her zaman birinciden ikinciyi çıkarıyorsunuz. Mesela tabanlar aynı. 2'den 3'ü çıkarmanız gerekiyor. 2'den 3 çıkarsa eksi 1 kalır. İkinci örnekte de eksi 2'den 3'ü çıkarmanız gerekiyor. Şimdi çıkarmakta zorlanan varsa şu şekilde yapabilir. Hani çıkarma işlemini hatırlayın. Birinci aynen yazıyordunuz. Birinci aynen yazılır. İkinciyi ters çeviriyorduk. Artı 3'ü ters çevirirsek eksi 3 olur ve çıkarmayı toplama yapıyorduk. Bunu çıkarmaya toplama yapma kuralı diyorlardı. Veya ikinci yol şu eksi ile artıyı çarparak parantezi kaldırarak eksi 3'e dönüştürebilirsiniz. Yine aynı sonuca ulaşırsınız. Şimdi eksi 2 ile eksi 3'ü toplarsanız eksi 5 yapar. Yani bunun cevabı eksi 5 olmuş oluyor. Gelelim ikinci soru tipine. Bu sefer kuvvetler aynı olabilir, tabanlar farklı olabilir. Kuvvetler aynı, tabanlar farklıysa yine aynı olanı aynen geçiriyorsunuz. Tabanları çarpıyorsunuz. Yani A çarpı B'yi yazıp kuvveti x'tir diyorsunuz. Örneğin birinci soruda kuvvetler aynı. O zaman 2'yi aynen geçireceksiniz. 3 kere 5 15 yapar. Yani 15 üssü 2. İkinci örnekte de aynı şekilde eksi olması bir şey değiştirmiyor. Kuvvetimiz aynı ise eksi 2'yi geçiriyoruz. 3 kere 2'den 6 üssü eksi 2'dir diyorsunuz. Bölmede de yine aynı şekilde çarpmanın tam tersi. Çarpmada tabanları çarpıyorduk. Bölmede de kuvvetler aynıysa tabanları kendi arasında bölüyorsunuz. Şimdi kuvvetimiz aynı 2. Onu 5'e bölüyorsunuz, 2 yapıyor. Sağ tarafa bakalım. Kuvvet aynı eksi 4. Eksi 4'ü geçiriyorum. 12'yi 4'e bölüyorsunuz.
3 oluyor. 3 üssü eksi 4. Şimdi son bir durumumuz var. Tabanlar ve kuvvetler farklıysa nasıl işlem yapacağız? Arka sayfada ona bakalım. Burada da üssün üssünü öğrenmiştik. Üssün üssü kuralı çok işimize yarıyor. Şimdi böyle sorularda tabanları parçalamanız gerekiyor. En küçük parçalarına sadeleştirmeniz gerekiyor. Ve üssün üssü kullanmanız gerekiyor. Zaten bunu yaparsanız ya birinci kurala benzer bir şeye çıkar ya da ikinci kurala benzer bir şey çıkar. Bakalım. Mesela 64. 64'ü görünce 2 aklınıza gelecekti. 64 2'nin 6. kuvvetidir. Tabi tepesinde de 2 var. Onu yazmayı unutmayalım. 16 2'nin 4. kuvvetidir. Hemen 16'yı siliyorum. Yerine 2 üssü 4 yazıyorum. Tepede de 3 var. Düzenlersem biraz 6 kere 2 12. Üssün üstünde çarpıyordunuz kuvvetleri. 4 kere 3 12. Gördüğünüz gibi tabanlar da eşitlendi. Kuvvetler de eşitlendi. Artık istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Ben genelde tabanlar eşitse kuvvetleri toplama yöntemini kullanırım. İsteyenler de kuvvetler eşitse tabanlar çarpılır kuralını uygulayabilir. Tabanı aynen yazıyorum. 12 12 daha 24'tür diyorum. 2'ye bakalım. 27'yi siliyorum, yerine 3 üssü 3 yazıyoruz. Tepede de 3 var. 9'u siliyorum. Yerine 2 üssü 2, pardon 3 üssü 2 yazıyorum. Tepede de 5 var. Düzenlersek 3 kere 3'ten 3 üssü 9, 2 kere 5'ten 3 üssü 10. Şimdi tabanlar aynı, üstler farklı kuralına dönüştü. Bu kuralda tabanı aynen yazıyorduk. 9 10'da 19 diyordunuz. 64'ü siliyorum. Yerine 2 üssü 6 yazıyorum. Üstünde de 2 var. 125'i siliyorum. 5 üssü 3 yazıyorum. Tepede de 4 var. Düzenlersek biraz 6 kere 2 12, 3 kere 4 12. Bakın bu sefer de ikinci kuralımıza benzedi. Kuvvetler aynı ise tabanları çarpıyordunuz. 2 kere 5 10 yapar. Yani cevabınız 10 üssü 12. 81'i siliyorum. Yerine 3 üssü 4 yazıyorum. Tepede de kare var. 4'ü siliyorum. Yerine 2 üssü 2 yazıyorum. Tepede de 8 var. Şimdi 4 kere 2 8. 3 üssü 8. 2 kere 8 16. 2 üssü 16. Bakın tabanlar kuvvetler aynı olmadı. Hani bazen bu şekilde olmayabilir. O zaman başka versiyonlarda düşünmeniz gerekiyor. Mesela ne düşünebiliriz? Bu soru zaten 4 üssü 8 şeklindeydi. Yani ben 2 üssü 16 yazmak yerine bunu 4 üssü 8 olarak bırakabilirdim. O yüzden baştan bir üssün üstünü alarak sayının ne çıktığını, sağda ne yapabileceğimizi düşünmeniz daha doğru olur. Şimdi sağdakine dokunmuyorum. Birincisi 3 üssü 8. Kuvvetler aynı ise tabanları çarpıyordunuz. 3 kere 4 12 yapar. Cevabınız 12 üssü 8. Bölmeye de bakalım. 25'i siliyorsunuz. Yerine 5'in karesi yazıyoruz. Bu zaten en sade halinde 5 üssü eksi 2. Biraz düzenlersem 2 kere 4 8 yapar. Yani 5 üssü 8. Şurayı silelim. Biraz büyük yazdım. Şimdi 5 üssü 8 bölü 5 üssü eksi 2'ye dönüştü. Şimdi ne yapacaksınız? 8'den eksi 2'yi çıkarmanız gerekiyor. Şimdi şurada bir yerde ben işlemini yapayım. 8'den eksi 2'yi çıkarmanız gerekiyor. Çıkarmada birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çeviriyordunuz ve topluyordunuz. Yani 8 2 daha 10 yapar. O zaman bu işlemin sonucu 5 üssü 10'muş. 16'yı siliyoruz. Yerine 2 üssü 4 yazıyorsunuz. Tepede de eksi 5 var. 144'ü siliyorum. Yerine 12'nin karesi yazabiliriz. 12'nin karesi yazıyoruz. Tepede de eksi 10 var. Biraz düzenlersem 4 kere eksi 5 eksi 20 yapar. 2 kere eksi 10 eksi 20 yapar. Bakın bu sefer de neye dönüştü? Kuvvetler aynı, tabanları farklı. Eğer böyle oluyorsa tabanları kendi arasında bölüyordunuz. Yani 2'yi 12'ye bölmeniz gerekiyor. Kuvveti de aynen yazmanız gerekiyor. Tabi artık sadeleşirse, hatta öğrendiğimiz kuralları tekrar etmiş olalım. Sadeleşti 1 bölü 6 üzeri eksi 20. Hani eksi kuvvet olunca da şöyle bir şey yapıyorduk. Yer değiştiriyorduk. 1 bölü 6'yı ters çevirirsem 6 bölü 1 olur. Bölü 1 yazmanıza hiç gerek yok. Direkt 6 üssü 20 olarak şıklarda zaten karşınıza çıkar. Gelelim üçüncü örneğimize. Şimdi 10 üssü 16. 10'u zaten daha fazla küçültemeyiz. Çünkü 10 hiçbir sayının karesi, küpü, başka kuvveti değildir. O sabit kalsın. 10 üssü 16. Şimdi 4'ü de silip yerine 2'nin karesi yazabilirim. Tepede de 8 var. Şimdi düzenlersek yukarısı zaten 10 üssü 16 idi. 2 kere 8'den 2 üssü 16 oluyor. Üstler aynı ise tabanları bölüyordunuz. 10'u 2'ye böldünüz. 5. Yani cevabınız 5 üssü 16.
Son örneğimiz 36'yı siliyorum. Yerine 6'nın karesi yazıyorum. Tepede de 6 var. 27'yi siliyorum. Yerine 3 üssü 3 yazıyorum. Tepede de 4 var. Şimdi düzenlersek 2 kere 6, 6 üssü 12 yapar. 3 kere 4, 3 üssü 12 yapar. Kuvvetler aynı ise tabanları bölüyordunuz. 6'yı 3'e bölerseniz 2 yapar. Yani cevabınız 2 üssü 12'ymiş. Şimdi gelelim toplama ve çıkarma işlemine. Şimdi toplama ve çıkarma işleminde sabit bir kuralımız yok. Tek kural şu: sayıları tek tek hesaplıyorsunuz. Artık topluyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Şimdi ilk 3 örneği bir yapalım. Mesela 2 üssü 4. 2 üssü 4 16 yapar. 4'ün karesi de 16 yapar. 16'dan 16'yı çıkarıyorsunuz 0. Hani öyle tabanlar eşitse, kuvvetler eşitse diye bir kuralımız yok burada. 2 üssü 3 8 yapar. 2 üssü 5 32 yapar. 8 ile 32'yi toplayacaksınız. 40 yapar. Üçüncü örnekte 0 üssü 1 0'dır. 1 üssü 10 1'dir. 2'nin küpü de 8 yapar. Şimdi 0 ile 1'i toplarsanız 1. 1'den 8 çıkarsa da eksi 7 kalmış oluyor. Toplama ve çıkarmada şöyle sorular denk gelebilir. Bazen ortak çarpan parantezini almak gerekebilir. Hani burada karşınıza çıkabilecek tek kural, ortak çarpan parantezi varsa ortak çarpan parantezini alıp işlemi daha da kolaylaştırabilirsiniz. Hani tek tek 6 çarpı 10 üssü 4'ü, 5 çarpı 10 üssü 4'ü hesaplamaktansa bakın üçünde de 10 üssü 4'ler ortak. O zaman ben bunu 10 üssü 4 parantezine alırım. Çünkü hepsi 10 üssü 4 ile çarpılmış. Katsayıları toplarım veya çıkarırım. Şimdi 6, ikincinin katsayısı 5, üçüncünün katsayısı 15. Şimdi düzenlersem parantez içine 15, 5 daha 20, 26. 26 çarpı 10 üzeri 4 oluyor. Zaten sorularda bu şekilde bırakmanızı ister. Çok büyük sayılarda cevabı istemez. Son örneğe bakalım. Bakın burada da 5 üssü 3, 5 üssü 4, 5 üssü 5'ler var ortak. Burada kuvveti en küçük olanı ortak çarpan olarak yazabiliriz. 5 üssü 3'ü aldım. Şimdi 5 üssü 3'ten 5 üssü 3 alırsam birincisinden 1 gelir. Şurada 4 tane 5 var. 3 tane 5 alırsam 1 tane 5 kalır. Yani 5 üssü 1 artı 5 tane 5 var. 3 tanesini başa aldım. O zaman geriye 2 tane 5 kalır. Artık içerideki işlemi yaparsınız. 5'in karesi 25. 5'in birinci kuvveti 5. Şimdi 25, 5 daha 30, 1 daha 31. Yani bunun cevabına 31 çarpı 5'in küpü diyebilirsiniz.
Şimdi bazı önemli püf noktalar var. Özellikle çarpmada geçerli olan, bölmede de geçerli olan bazı önemli püf noktalar var. Mesela parantezin içinde birden fazla üslü sayı var. Dışında da başka bir kuvvet var. Üssün üssü mantığına göre bu 4 her iki sayının da üssü anlamına geliyor. Yani birinci 2 üssü 3 üssü 4 gibi hesaplayarak 3 kere 4'ten 12 buluyorsunuz. İkinciyi 4 üssü 4 gibi hesaplayarak 2 üssü 4 kere 4'ten 16 olarak bulabiliyorsunuz. Hatta bakın ispatlayalım. 16 12 daha 28 yapar. Şimdi burada ben zaten işlemi yapsaydım 4 3 daha şurası 2 üssü 7 olacaktı. Üstte de 4 olduğu için 4 kere 7'den yine 2 üssü 28'i bulacaktınız. Yani dışarıda bir kuvvet varsa içindeki her sayının kuvvetini alıyorsunuz. Hatta şöyle aşağıda onunla ilgili bir örnek var. Mesela demiş ki A çarpı B'nin 4. kuvveti 40'mış. Ben bu 4'ü tek tek dağıtırsam aslında bu A üssü 4 çarpı B üssü 4 oluyor. Bunun cevabı 40'mış. Size soruda A üssü 4'ün 8 olduğunu söylemiş. O zaman ben burayı silip yerine 8 yazabilirim. Zaten size B üssü 4'ü soruyor. Daha sonra 40'ı 8'e bölerek B üssü 4'ün 5 olduğunu anlayabilirim. İkinci önemli özelliğimiz, şimdi biz hatırlarsanız ne yapıyorduk? Mesela 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 5'i gördüğümüzde tabanlar aynı olduğu için üsleri topluyorduk. Yani 2 üssü 3 artı 5 şeklinde yazıyorduk. İşte bazen de toplanmış halini verebilir. Sizden ilk başta çarpılmamış veya bölünmemiş halini sorabilir. Hani artılarda aklınıza çarpma gelecek. O yüzden bunu ilk haline döndürmek için 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 3 üssü pardon 2 üssü 5 olarak yazabilirsiniz. Çıkarma gelince de aklınıza bölme işlemi getirmeniz gerekiyor. Şimdi 3 üssü x eksi y. Bakın x'ten y çıkmış. Yani tabanları aynıymış. O zaman çıkarma olunca bölme yapıyorduk. Yani aslında 3 üssü x 3 üssü y'ye bölünmüş anlamına geliyor. Şimdi bu özelliği de şöyle sorularda kullanıyoruz daha çok. Mesela son soruya bakarsak size 2 üssü x'in a olduğunu söylemiş. 2 üssü x artı 4'ün a cinsinden değeri kaçtır diyor. Ben bunu aynı öğrendiğimiz yöntemden parçalarsam, ilk haline çevirirsem artı olduğuna göre çarpmadır bu. 2 üssü x çarpı 2 üssü 4'tür demek ki ilk hali. Şimdi 2 üssü x'in biz ne olduğunu söylemiştik? Başlangıçta a olduğunu söylemiştik. 2 üssü 4'ü de hesaplarsanız 16 yapar. Yani bu işlemin sonucu a cinsinden 16 a'ya eşitmiş veya 16 çarpı a'ya eşitmiş anlamına geliyor.
Şimdi karşınıza çıkabilecek bir başka soru da bu şekilde. Size 2 üssü A, B olduğunu söylüyor. 3 üssü A'nın da C olduğunu söylüyor. Tabii büyük ihtimalle şunun B olması gerekiyor. Çünkü A ve B cinsinden dediği için burada yanlış yazmış olabilirim. Şimdi 2 üssü A B'dir. 3 üssü A da B'dir. Buna göre 12 üssü A'nın A ve B cinsinden değeri kaçtır? Şimdi böyle sorularda da iki yoldan yapabilirsiniz. Birinci yol biraz uzun. Şimdi 12 üssü A. 12'nin çarpanlarını düşünürüz. Bakın düşünelim. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Yani ben 12'yi silerek yerine 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvveti yazabilirim. Tepede de A vardı. Şimdi hatırlarsanız ilk kuralda ne demiştik? Dışarıdaki kuvvet içeriye dağılıyordu. 2 üssü 2A, 3 üssü A'ya dönüşmüş oluyor. Şimdi bakıyorsunuz 2 üssü AB ise 2 üssü 2A aslında B karedir. 3 üssü AB ise 3 üssü A'yı da B ise, tabi burada şöyle bir hata oldu büyük ihtimalle. Harflendirmede sıkıntı oldu. O yüzden ben şöyle yapayım. Şuna da hadi C diyelim biz en iyisi. Çünkü biraz karışık olacak yoksa. Burası C olsun. Şimdi 3 üssü A'yı da C dersek soruyu da değiştirmiş olalım. B ve C cinsinden değeri nedir diye soralım. Böyle bir değişiklik olsun. Soruyu hatalı yazmış olabilirim. Şimdi B ve C cinsinden yazarsak 3 üssü A da C olduğuna göre demek ki cevabı B kare C oluyormuş. Şimdi ikinci yolu yaparsak, ikinci yol biraz daha kolay. Ama aynı mantık. Şimdi 12'nin ne yapmıştık? Çarpanlarını bulmuştuk. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Şimdi bakıyorsunuz 2 üssü A'ya biz B demiştik. O zaman 2 gördüğünüz yere B yazabilirsiniz. Bir tane daha 2 olduğu için bir daha B yazıyoruz. 3 üssü A'nın da C olduğunu söylemiştik. O zaman 3 gördüğünüz yere de C yazıyorsunuz. Sonra asal çarpanların çarpımı şeklinde yazarsak bunu. Bakın 2 tane B var. O yüzden B kare. Bir tane C var. C veya C üssü 1 yazabilirsiniz.